Kahramanmaraş on iki Şubat Sosyal Bilimler Lisesi öğretmenleri depremzedeler için kolları sıvadı. Alanında uzman öğretmenler bilgi, ihtiyaç ve kaynakları bir araya getirerek afet bölgesindeki vatandaşlara günlük yemek hizmeti veriyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, öğretmenlerin çalışmalarını Bir Olma Vakti başlığıyla sosyal medyadan duyurdu.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, depremzedeler için yemek hazırlanan Kahramanmaraş on iki Şubat Sosyal Bilimler Lisesi'ndeki çalışmaları paylaştı.
Burada üç öğün yemek çıkarıyoruz. Malzemede sıkıntımız yok. Genelde burada depremzedelerin sevdiği, onların damak tadına uygun yemekler çıkarmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar arkadaşlarımla beraber.
Bakan Özer, sosyal medya hesabından yaptığı videolu paylaşımda eğitim ailemizin çatısı altındaki her bir okulumuz imece kültürümüzün en güzel örnekleriyle sahada ifadelerine yer verdi.
Deprem ilk olduğu
Bizler İstanbul İl Millî Eğitim Müdürlüğü adına deprem bölgesinde bulunmaktayız. Bizden önce de iki okulumuz gelmiş. Biz onlardan devraldık. Bizden sonra gelecek okullarımıza devredeceğiz ve bu süreç böyle devam edecek.
Alanında uzman öğretmenler bilgi, ihtiyaç ve kaynakları bir araya getirerek afet bölgesindeki vatandaşlara günlük yemek hizmeti veriyor.
etti. Biz düzenimizi kurduk. Buraya çok çabuk alıştık. Zaten üç gün boyunca sabah çok erken saatlerde burada.
Kahvaltı için depremzede küçük kardeşlerimize çeşit olması ve onların damak tadına daha uygun olması için patates yapıyoruz. Bunu sağlıklı olması için fırında hafif yağda daha güzel bir şekilde pişirmek istedim.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, öğretmenlerin okul mutfağında yaptığı çalışmaların yer aldığı videoyu Bir Olma Vakti başlığıyla paylaştı.